Peki nedir Medine müdafaası ve kimdir Fahrettin Paşa? Fahrettin Paşa, Osmanlı'nın Tuna vilayeti yöneticilerinden Mehmet Nahid Efendi ile meşhur Osmanlı akıncısı Bali Bey'in ahvadının Fatma Adile Hanım'ın oğlu olarak bugün Bulgaristan sınırları içinde yer alan Rusçuk'ta doğmuştur. doksan üç Harbi'nin ardından ailesiyle birlikte İstanbul'a gelmiş, Harp Okulu'nu ve Erkan-ı Harbiye'yi bitirdikten sonra da orduya katılmıştır. Balkan Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıkla Edirne'nin düşman işgalinden kurtarılmasına büyük katkı sağlamıştır. Ardından Musul'da, daha sonra da Urfa bölgesindeki Ermeni isyanlarının bastırılmasında görevler üstlenmiştir. bin dokuz yüz on altı yılında Medine'ye tayin edilen Fahrettin Paşa bin dokuz yüz on dokuza kadar bu mübarek beldenin korunmasını üstlenmiştir. Sürgünde bulunduğu Malta'dan döndükten sonra Ankara'daki milli mücadeleye katılmış, Afganistan Büyükelçiliği görevinde bulunmuş, askeri Yargıtay'daki vazifelerinin ardından emekli olmuştur. Kutsal emanetleri İstanbul'a göndererek rahat bir nefes alan Fahrettin Paşa tüm gücünü ve enerjisini Medine'nin korunmasına vakfetmiştir. Medine'nin çevresi tamamen düşmanla ve onlarla birlikte hareket eden isyancılarla çevrildiği için şehre ne gıda, ne silah, ne de başka bir yardım ulaşmıştır. İşte bu şartlarda Fahrettin Paşa Medine'yi iki yıl yedi ay boyunca savunmuştur. Düşmanın baskısıyla İstanbul hükümetinden defalarca tekrar edilen teslim olması telkinlerine itibar etmeyen paşa askerlerini ve şehir halkını toplayıp onlara neler söyledi biliyor musunuz? Ey nas, ey insanlar! Malumunuz olsun ki kahraman askerlerim, bütün İslam'ın sırtını dayadığı yer, manevi gücünün desteği, hilafetin göz bebeği olan Medine'yi son fişengine, son damla kanına ve son nefesine kadar muhafaza ve müdafaya memurdur. Buna Müslümanca, askerce azmetmiştir. Allah Teala bizimle beraberdir. Şefaatçimiz onun Resulü Peygamber Efendimiz'dir. Evet, işte bu duygularla şehri müdafaa eden paşa bulduğu her fırsatta Ravza-i Mutahhara'ya Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın kabrine gidiyordu.
Bu ziyaretlerinde paşa, ya Resulallah, senin için savaşanlarla sana karşı çıkanları görüyorsun. Allah'ın yardımını bize ulaştır.